Türkmen Telafer ilçesinde Bahar Festivali ile ilgili etkinlikler düzenlendi. Musul Valisi Abdülkadir Eldehil'in talimatı doğrultusunda gerçekleşen festivalde resim sergisi sunuma açılırken şarkılar da seslendirildi. Festivalde tiyatro gösterisi ve çeşitli etkinliklerin yanı sıra resim ve el sanatları sergisinin açılışı da gerçekleşti. Irak Türkmen Cephesi Telafer Kolu üyesi Hazım Kaplan düzenlenen festivale değindi.
يعتبر هذه الاحتفالية.
Festival ile ilgili ön hazırlıklar yapılmadığından dolayı geç gerçekleştirildi. Önümüzdeki yıllarda kutlama daha da yaygınlaşacak.
Irak Türkmen Cephesi Telafer Kolu Teşkilat Sorumlusu Süleyman Kaddo, Bahar Festivali etkinlikleriyle ilgili şunları söyledi.
Bu festival neden başladı? Resimler, el işleri, e, mesrahiye faaliyetleri, e, kurslar katıldı, her şeyler katıldılar. E, şiir söylendi. E, en son burada geldik e, sergisi, resim sergisi, el işleri. E, bizim bu öğrencilerde e, Telafer'daki bu e, maad var burada, enstitü, e, Güzel Sanat Enstitüsü e, öğrencileri katıldı bu faaliyetlere. Allah'a şükür çok güzel bir şekilde geçti. Biz de Irak Türkmen Cephesi olarak e, bu faaliyete katıldık. E, halay takımıyla ve buradaki bizim e, sanatçımız e, Sayın Ahmet Rıza Abboğlu, bu da katıldı bu festivala. E, İnşallah bu şekilde bir toplum, bir beraberlik, bir sevgi ara, arada yaşar ve inşallah sürekli devam eder.
Telafer İlçe Kaymakamı Halil Muhsin, Bahar Festivali'ne Telafer Güzel Sanatlar ve Eğitim Enstitüsü ile Telafer Gençlik Forumu'nun katıldığını belirtti.
مهرجان ربيع احتفاليات Musul'da. Biz bu yıl وجه هذا السيد المحافظ، السيد النائب الفني بأنه احتفاليات مركز القضاء مركز النواحي، فجوز باحتفالية لهذا وقت ضيق ايده اشراك لهذا معهد الفنون الجميلة، تربية تل عفر، منتدى تل شباب تل عفر، içinde işrak oldu, şuara, mesrahiye oldu, رسم oldu. فگelen yıllar inşallah biz ahd veriyor ehlatimize, Telafer'da milletimize بأنه gelen yıl Telafer'ın qal'asında olur bu ihtifaliye.
Musul İl Meclis Üyesi Lilyal Muhammed Beyatlı ise Musul Valisi'ne teşekkür etti.
İlk mübaderədir mühafız, bu yeni mühafızdan. Allah razı olsun özündən bu milləti yığdı. Burada da gördük biz mağarat var, e, yer var, e, <coughs> şey var, مسرحيات var, şiir söylemek var. Yani bir hakikaten bir sah karnavaliydi. وإن شاء الله بقالن günlerde istimrariler bu şey. Bundan büyük olur. Bundan yani gerçekten Seyyid Kaymakam Allah razı olsun özünden. Bir gün bir gecede heyyeledi bu şeyi. Bu özüne merdudu özünedir. وإن شاء الله gelen günlerde bundan büyük olur, istimrar olur.
Öte yandan Telafer Eğitimindeki Spor Faaliyetleri Müdürü Mikdat Muhammed, festivale ilçedeki birçok okulun katıldığını bildirdi.